Herkese merhaba. Sushi severler ama bir yandan da e, beslenmesine dikkat edenler buradaysa bugünkü sohbetimiz tam size göre. Şu soru çok sık geliyor. Diyetteyken sushi yenir mi? İyi haber şu ki evet, yenebilir ama nasıl? İşte püf noktaları var. Bugün elimizdeki temel kaynak Yemek Sözlük için diyetisyen Nisu Küçük'ün yazdığı çok güzel bir yazı. Beslenmene dikkat ederken hangi sushi? Gelin Nisu Küçük'ün önerileriyle birlikte, yani sushi keyfinden vazgeçmeden nasıl daha bilinçli, daha hafif seçimler yapabiliriz ona bir bakalım. Şimdi ilk akla gelen konu tabii ki pirinç. Sushi'nin hani temeli ama duyduğum kadarıyla hazırlarken içine şeker de ekleniyormuş. Bu doğru mu?
Evet, doğru. Sushi pirinci genellikle lezzetini dengelemek için bir miktar şeker ve sirkeyle hazırlanır.
Hmm.
Bu yüzden evet, pirinç miktarı ve porsiyon kontrolü biraz daha önemli hale geliyor. Eğer daha hafif bir başlangıç isterseniz, mesela hiç pirinç içermeyen sashimi, yani sadece dilimlenmiş taze balık harika bir seçenek olabilir.
Sadece balık. Evet.
Aynen. Veya e, şey var, salatalıkla sarılan Naruto roll gibi tamamen pirinçsiz roller de var. Ama ille de pirinçli bir şeyler yiyecekseniz o zaman içinde nispeten daha az pirinç olan, daha ince sarılmış rolleri gözünüze kestirebilirsiniz.
Anladım. Yani pirinçten tamamen kaçınmak şart değil, miktarını ayarlamak ya da pirinçsiz alternatiflere yönelmek mümkün. Peki ya o dışı çıtır çıtır olanlar, kızarmış gibi görünen roller, mesela tempura ile hazırlananlar falan, çok çekici görünüyorlar çünkü.
İşte o çıtırtı genelde derin yağda kızartma işleminden geliyor ve tam da orada biraz dikkatli olmak lazım. Tempura gibi kızartılmış ya da içinde ne bileyim karides tempura gibi kızartılmış bir malzeme olan roller, e, kullanılan yağ nedeniyle kalori miktarını epey artırıyor.
Tabii yağ çekiyor.
Aynen öyle. Daha hafif bir yol arıyorsanız somon nigiri gibi çiğ balık kullanılanlar ya da ton balıklı rol gibi ızgara içerikli olanlar çok daha iyi, çok daha hafif seçenekler olacaktır.
Demek ki o çıtırtının bir bedeli var kalori olarak. Kızartmadan kaçındık diyelim. Bir de şu soslar meselesi var. Bazen üzerine böyle parlak kremsi soslar gezdiriliyor. Spicy mayo gibi mesela. Onlar ne kadar masum yani?
Çok çok yerinde bir soru bu. Özellikle o spicy mayo dediğimiz acılı mayonez, tatlımsı eel sos yani yılan balığı sosu ya da Philadelphia roll gibi içinde bol krem peynir olan seçenekler, bunlar içerdikleri yağ ve şeker yüzünden hani farkında olmadan sushi'nin kalorisini bayağı bir yükseltebiliyor.
<laughs> Gizli kalori bombası gibi yani.
Gibi evet. En güvenli yol aslında üzerine ekstra sos eklenmemiş, daha sade rolleri seçmek. Ya da illa bir sos istiyorsanız yanında ayrı isteyip ne kadar kullandığınızı görerek kontrollü bir şekilde tadını çıkarabilirsiniz.
Anladım. Sosu yanına istemek mantıklı.
Peki işin içine bol sebze girince durum değişiyor mu? Avokadolu, salatalıklı roller daha güvenli bir liman gibi, değil mi?
Kesinlikle öyle. Avokado, salatalık, havuç gibi taze sebzelerle hazırlanan roller hem daha hafif oluyorlar hem de lif açısından zengin oldukları için daha doyurucu oluyorlar. Hatta tamamen sebzelerden oluşan vegan rol seçenekleri de bulmak mümkün artık. Bunlar da dengeli ve besleyici bir öğün için gerçekten harika alternatifler.
Sadece sushi'nin kendisi değil de tabağı bir bütün olarak düşünmek lazım o zaman. Yanında ne yediğimiz de fark yaratır mı?
Elbette. Yani öğünü nasıl tamamladığınız da önemli. Başlangıç olarak mesela düşük kalorili bir miso çorbası içilebilir ya da yanında protein ve lif deposu edamame, yani o haşlanmış soya fasulyesi veya bol yeşillikli sossuz bir salata. Bu gibi eşlikçiler seçerek öğünü hem daha doyurucu hem de daha dengeli hale getirebilirsiniz.
Edamame iyi fikirmiş, evet.
Yetmek ya da çok az kullanmakta fayda var.
Hmm, tuza dikkat. Çok mantıklı. Son olarak da belki de en kritik konu porsiyon meselesi. Ne kadar sushi yeterli sayılır? Genelde bir başladık mı duramıyoruz ya.
Evet evet, porsiyon kontrolü işin kilit noktalarından biri kesinlikle. Şimdi standart bir sushi roll düşünürsek, genellikle altı veya sekiz parçadan oluşur. Bu miktar yanına ekleyeceğiniz işte o bahsettiğimiz salata veya edamame gibi bir eşlikçiyle birlikte aslında çoğu kişi için dengeli bir öğün oluşturabilir.
Yani bir rol ve bir yan ürün yeterli olabilir aslında.
Aynen. Belki şey yapmak yerine, hani farklı çeşitlerden azar azar söyleyip kontrolü kaybetmemek yerine, en sevdiğiniz bir veya iki çeşit rol seçip yanına sağlıklı eşlikçiler eklemek, bu hem lezzetten ödün vermemek hem de porsiyonu kontrol altında tutmak adına daha iyi bir strateji olabilir.
Harika özetlediniz. Gördüğünüz gibi diyetisyen Nilsu Küçük'ün Yemek Sözlük'teki yazısında da belirttiği gibi sushi yerken birkaç akıllı seçimle hem lezzetli hem de beslenmenize uygun bir öğün oluşturmak tamamen mümkün. Önemli olan eee, pirinç miktarı, kızartma ve sos gibi ekstra kalorilere dikkat etmek, sebzeleri ihmal etmemek ve tabii ki porsiyonu ayarlamak.
Belki şunu da ekleyebiliriz son olarak. Seçim yaparken sadece kaloriye değil, malzemenin kalitesine de odaklanmak gerçekten önemli. Yani kullanılan balığın tazeliği, sebzelerin diriliği, canlılığı gibi unsurlar hem alacağınız lezzeti hem de genel sağlık faydasını doğrudan etkiliyor. Bu da Nilsu Küçük'ün tavsiyelerini tamamlarken bir sonraki sushi siparişinizde aklınızda bulundurabileceğiniz bir detay bence.
Kesinlikle, kalite de çok önemli. Bu aydınlatıcı ve keyifli sohbet için temel aldığımız kaynak, tekrar hatırlatalım, diyetisyen Nilsu Küçük'ün Yemek Sözlük için hazırladığı "Beslenmene dikkat ederken hangi sushi" başlıklı yazısıydı.
Daha fazla sağlıklı tarif, pratik mutfak ipuçları ve beslenme üzerine keyifli okumalar için yemek sözlük nokta com'u ziyaret etmeyi unutmayın. Ayrıca en yeni içeriklerimizden, sohbetlerimizden haberdar olmak için bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilir ve tabii ki kanalımıza abone olabilirsiniz. Sağlıkla ve lezzetle kalın.